Ekrem İmamoğlu muhalefetini hükümet yok etmek istiyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay iptal kararının 30 Haziran'a ertelenmesinin temelinde, yani kurultayda tekrar aslına dönecek, kurultay iptal olacak, Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na teslim edilecek. Teslim edildiği anda da zaten bir yıl seçime gitmeme hakkı var. Yani aslına dönülecek. 30 Haziran'da mahkemeden çıkacak muhtemel karar şöyle bekliyoruz. Yani mahkeme yapılan kurultayı iptal edecek. İptalden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin o zamanki genel başkanı partinin başına geçecek. Geçtiği zaman da bu da bir yıl içerisinde kendisinin karşısında olan partiyi ele geçiren Ekrem İmamoğlu ve yardımcıları, yani mevcut şu anda Genel Başkan Özgür Özel. Bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalamayacak. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp ayrı bir parti kurma pozisyonuna geçme ihtimalleri yüksek. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu tekrar kurultay iptal edildiği zaman partinin başına gelirse orada tamamen kendisine yakın olan insanları alacak çevresinde. Şimdi böyle olunca da Ekrem İmamoğlu'nun kalkıp da etkin gücü karşısında dayanabilir mi, dayanamaz mı Kemal Kılıçdaroğlu derken, Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına geçmesi halinde yeni hikayeler yazacak. Cumhurbaşkanlığı yolunda yürüyecek olan Kemal Kılıçdaroğlu aynı zamanda genel seçimlerde milletvekili olmak isteyen, yerel seçimlerde belediye başkanı olmak isteyen, parti il başkanı olmak isteyen, ilçe başkanı olmak isteyen kişiler de Kemal Kılıçdaroğlu'na yeniden halka oluşturacak. Bugün sokaklarda Ekrem İmamoğlu'na adalet, hak hukuk adalet diyen birçok kişi Kemal Kılıçdaroğlu'na kızsalar bile, yarın Kemal Kılıçdaroğlu geldikten sonra partinin başına 30 Haziran'dan sonra kurultayda özellikle tekrar Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına geçsin dediği zaman mahkeme 30 Haziran'da böyle bir şey olması halinde, kurultay iptal edilmesi halinde bunların hepsi varsayımlar. Kemal Kılıçdaroğlu partinin başında belki marjinal bir şekilde kalacak ve etkin bir gücü kamuoyunda elde ettiğini düşünen Ekrem İmamoğlu'yla Özgür Özel yeni bir parti kurma arayışına girebilir. Buradan bunu da söyleyelim. Etnik bir parti konumuna gelebilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tamamen bir Alevi partisi konumuna gelebilir. Ki orada safları Ekrem İmamoğlu'nun karşısında Kemal Kılıçdaroğlu sıklaştıracak ve Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'e yakın olan kişiler de partiden tasfiyesi de gündeme gelebilecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle parçalanmış bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın hoşuna gidiyor. Burada nasıl Ekrem İmamoğlu'na operasyon çekiliyor? Nasıl Özgür Özel'e operasyon çekiliyor? Nasıl ondan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na operasyon çekiliyor? Nasıl ekonomik Türkiye operasyon çekiliyor? Nasıl Suriye'deki gelişmeler gündeme geliyor? Bunların tamamen yöneten bir üst akıl mutlaka var. Hepsini koordinasyonunu sağlayan bir üst akıl var. Bu tamamen hükümet mi, Erdoğan mı vesaire yapıyor şeklinde düşünürken, yani Erdoğan da belki de burada baş aktör olarak sadece tamamen Yapması gerekeni yapıyor ama arka planda kimler var, nasıl organizasyon yapıyorlar, nasıl yönetiyorlar, bu da bilinmez bir şekilde onlarca yıl Türkiye'nin arkasında, özellikle darbeler sürecinin arkasında kimler varsa, bölgeyi kimler dizayn etmeye çalışıyorsa, kimler özellikle ülkelerde cumhurbaşkanları veya başbakanlar ve ordu komutanlar belirlemeye çalışıyorsa bu etkin güçlerin hala var olduğu ve bununla mücadelesi de hükümet tarafından yapıldığı bilinmektedir. Onun için de hükümet bazen çıkıyor diyor ya işte orduda veya devletin içerisinde şunlarla mücadele ettik, bunları temizledik, bunları tutukladık. Hala bu yapılar var genelde. Bir derin devlet yapısı içerisinde siyaseti de şekillendirmeye çalışanlar var.